Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Mescid-i Haram Mekke'de Kabe'nin de içinde bulunduğu alanı çevreleyen büyük mescittir. Hürmetli mescit anlamına gelen bu ifade Kur'an'da 16 ayette yer almaktadır. Şu anda Kabe, Mescid-i Haram ile birlikte toplam 400.800 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Kabe, İbrahim Peygamber ve İsmail Peygamber'den sonra birçok değişikliklere maruz kalmıştır. Çeşitli dönemlerde kısmen ya da bütünüyle yeniden inşa edilmiş ve günümüzdeki haline ulaşmıştır. Mekke'deki saat kulesi ve tüneller Hz. Mehdi'nin çıkış alameti olarak görülmektedir. Hz. Muhammed'in 1400 yıl önce Hz. Mehdi'nin çıkış alameti olarak çeşitli olaylar bildirmiştir. Bu alametler ise şu şekildedir. Mekke dağlarını delinmiş, tüneller inşa edilmiş, binaları dağlara erişmiş, saatin gölgesi insanların üzerine düşmüş gördüğüm vakit Hz. Mehdi'nin çıkış vakti gelmiştir. Bu alamette belirtilen her şey günümüzde gerçekleşmiştir. Mekke dağları delinmiş ve içinden tüneller geçmiştir. Mekke'de son yıllarda dağlardan daha yüksek gökdelenler belirmeye başlamıştır. Son olarak ise yapımı ve açılışı dünya genelinde çok konuşulmuş olan bu dev saatin gölgesi Mescid-i Haram'da namaz kılanların üzerine düşmektedir. Yani 1400 yıl önce Hz. Muhammed'in Hz. Mehdi'nin çıkışıyla ilgili söylediği her şey günümüzde gerçekleşmiştir. 1400 yıl önce haber verilen bu alametlerin günümüzde gerçekleşmesi en büyük mucizelerden biridir. Tabii Kabe'nin sırrı sadece bununla sınırlı değildir. Kabe bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'da yer almaktadır. O yüzden Suudi Arabistan toprakları tüm Müslümanlar için çok önemlidir. Bununla birlikte kraliyet ailesi son dönemlerde Batı ile ilişkilerini yakın tutmaya başladı. Bunun sonucunda pek Suudi lider ılımlı İslam'a geçmekten bahsetti. Öyle ki bu yeni politikalar yüzünden Kabe'nin olduğu topraklarda pek çok Amerikalı şarkıcı konser bile yapmıştı. Kutsal toprakların bu kadar eğlence için kullanılması yine yıllar önce bizleri uyaran bir hadisin adeta kanıtı gibi. Kötü din adamlarından uzak durmalıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünyalık peşinde olan din adamlarının sözlerini dinlemek, kitaplarını okumak zehir yemek gibi zararlıdır. Kötü din adamlarının zararları bulaşıcıdır. Cemiyetleri bozar, milletleri parçalar. Tarihte İslam devletlerinin başlarına gelen felaketlere hep kötü din adamları sebep oldu. Devlet adamlarını doğru yoldan bunlar saptırdı. Peygamber Efendimiz, Müslümanlar 73 fırkaya bölünecek. Bunların 72'si cehenneme gidecek. Yalnız bir fırkası cehennemden kurtulacak buyurdu. Bu 72 sapık fırkanın reisleri hep kötü din adamlarıydı. Cehennemden kurtulacak olan tek fırka ise ehli sünnettir.
Suudi Arabistan yaşanan bu değişim ile birlikte ülkede pek çok tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Çekirge saldırıları milyonlarca insanı şok etti. Pek çok alim bu olaylar karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Çok ülkesi olmasına rağmen uzun bir aradan sonra ilk kez Suudi Arabistan'da kar yağmaya başladı. Geçtiğimiz yıl yine Suudi Arabistan'da ülke tarihinin en büyük meydana gelen şiddetli fırtına ve kasırgası yaşandı. Duba kentinde gece boyunca süren şiddetli yağışların neden olduğu sel felaketi kentte büyük maddi hasara neden oldu. Kuraklığı ile bilinen Suudi Arabistan'ın bu kadar çok doğa olayı yaşaması ister istemez pek çok kişiyi şaşkınlığa uğrattı. Muhammed Bin Selman, ılımlı İslam'dan en çok bahseden ve kendi liderliğini korumak için pek çok cinayet işlemiş bir lider. Cemal Kaşıkçı olayı bunun en büyük örneği. Bütün bu kötü ünüyle bilinen Selman bir dönem Kabe'nin üstüne çıkarak halktan büyük tepki topladı. Pek çok kişinin Selman'ın yaptığı bu hareketi saygısızlık olarak yorumladı. Ülkedeki din alimleri ise bu olaya sessiz kalmak zorunda kaldı. Çünkü ülkede Suudi hanedanını eleştirmek bile büyük suç ve hapse girmenize neden olabilir. Kabe Müslümanlar için çok önemli bir yerdir. O yüzden etrafında dev binaların yapılması ve sürekli ticaret için gündeme getirilmesi milyonlarca Müslümanı şok etmeye devam etmektedir. Kabe, Hazreti Adem'in inşa ettiği yeryüzündeki ilk insan yapısıdır. Dört tarafında dağlar vardır. Nuh tufanı ile hasar gördü. Ardından Hazreti İbrahim yeniden inşa etti. İlk zamanlar 4,5 metre yüksekliğindeydi. Yüzyıllar sonra aşırı yağmur ve oluşan sel suları sebebiyle sular altında kalıyordu. Kabe yıprandığı için 9 kez yenilendi. Mekke'nin yenilenmesi için temeline kadar inildiğinde Hazreti Adem'in bıraktığı yeşil taşların görüldüğü söylenmektedir. Tarihçi yazar Talha Uğurluel'e göre Ebrehe'nin başına gelenler bilindiği için kimse o taşlara dokunmaya cesaret edemiyor. Ancak yıkmak için değil, yapmak için müdahalede bulunulduğunu aktaran Uğurluel, buna rağmen taşlara müdahalede bulunulduğunda zelzele, deprem meydana geldiğini söyledi. Mekke şehrinin, Kabe'nin değil, Zemzem kuyusunun etrafında kurulduğunu da anlatan Uğurluel, Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer'i bıraktığı yerde Zemzem suyunun çıktığını belirterek Allah'ın izniyle Zemzem suyu bulundu. Kabilelerin yerleşmesiyle birlikte Mekke şehri kuruldu dedi. Müslümanlığın merkezi sayılan Kabe içerisinde çok sayıda sırrı barındırmaktadır. Bu sırların en dikkat çekeni ise altın oranla ilgili olandır. İnsan DNA'sından Leonardo da Vinci tablosu, Mona Lisa'ya, Mısır piramitlerinden insan bedenine sayısız varlıkta bulunan altın oran, Müslümanların kutsal mekanı Kabe'yi dünyanın merkezi yapmaktadır. Sayısız altın oranın bulunduğu Mekke'de bunlara dair ipuçları Müslümanların kutsal kitabı Kur'an'da geçmektedir. Peki ama nedir bu altın oran? Kısaca altın oran, pi gibi matematikteki en ünlü sabit sayılardan birisidir. Ayrıca altın oran estetiğin, güzelliğin, yüksek verimliliğin, tasarımın ve seçkinliğin ifadesi olarak çağlar boyunca bilim insanları ve sanatkarlar tarafından üzerinde hayranlıkla çalışılmıştır.
Mekke ve Kabe ile ilgili gerek coğrafi yönüyle ilgili gerekse Kur'an'daki işaretleri ile ilgili sayısız altın oran bağıntısı bulunmaktadır. Ne Roma'da ne Mısır'da ne de başka bir kutsal sayılan yerde benzeri matematiksel üstünlükler bulunmamaktadır. Altın oranı ile Mekke arasındaki muhteşem uyum ise şu şekildedir. Mekke şehrinin kuzey kutup noktasına olan uzaklığı ile güney kutup noktasına olan uzaklığının oranı tam olarak 1618 yani altın orandır. Sadece bununla kalmayıp boylamlar açısından da bir sınırlama olması Mekke'yi altın oran noktasına sahip dünyadaki tek şehir olarak ilan etmektedir. Tüm harita sistemlerindeki birkaç kilometre olan küçük farklara rağmen altın oran noktası Mekke şehrinden asla dışarı çıkmamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de altın oran ve Mekke şehrinin uyumundan Ali İmran suresi 96. ayetinde bahsedilmiştir. Bu ayetin tüm harf sayısı 47'dir. Harf sayılarının altın oranını aldığımızda Mekke kelimesinin işaret edildiğini görürüz. 47 bölüm 1618 eşittir 29.0. ayet başından Mekke kelimesine kadar tam 29 harf vardır. Aynı dünya haritasındaki gibi eğer bir harf fazla ya da eksik olsaydı bu oran asla oluşmayacaktı. Altın oran sayısının en büyük özelliği virgülden sonraki kısmın sonsuza dek uzayıp gitmesi ve önceden asla tahmin edilemez ve tam olarak sayılamaz oluşudur. Ayrıca 1.618.033 şeklinde devam eden altın oran sayılarının Kur'an'daki karşılığına bakarsak 16. surenin 18. ayetinde şöyle denmektedir. Onu saymaya kalksanız sayamazsınız. Allah'ın nimetlerini ki o Rahmandır, Rahim'dir. Yani hem sayı saymak kavramı, hem sayılamazlık durumu, hem de seçkin güzel nimetlerin dikkat çekilmesi son derece şaşırtıcıdır. Kabe'nin içinde ne var? Kabe'nin içerisine bakıldığı zaman aralarında fenerler asılı olan 3 sütunla destekleniyor. Duvarlarında Kur'an ayetleri yazmaktadır. Kabe'nin çatısına erişebilmek için ise altından bir kapı vardır. Şaban ve Zilakide aylarında tören yapıldıktan sonra Kabe'nin içine giriliyor. O esnada temizliği de yapılıyor. Zemzem suyu, Taif gül suyu ve ut yağından oluşan temizlik karışım devlet adamları tarafından ile de Kabe'nin duvarları siliniyor. Hacer-el Esved. Tirmizi'nin naklettiği hadislerde Hacer-el Esved taşının ilk dünyaya geldiğinde cennetten indirildiğine ve bembeyaz olduğuna, zaman içinde insanların günahları sebebiyle Hacer-el Esved taşının karararak siyah görüntüye dönüşmesi anlatılmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşlarındayken bir sel felaketinde Kabe zarar görmüş ve Hacer-el Esved taşı yerinden çıkmıştır. Mekkeliler tarafından Kabe tekrar inşa edilmiş ancak Hacer-el Esved taşının hangi kabile tarafından yerine yerleştirileceği sorun olmuştur. Mekkelilerin ileri gelenlerinden birinin Kabe'ye ilk girecek kişiyi hakem tayin edelim fikri kabul görmüş, kapıdan ilk giren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakem seçilmiştir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem halk içindeki adı Muhammed el-Emin olmasından da sebep kimse itiraz etmemiştir.
Peygamberimiz bu sıkıntının çözümü için bir örtü getirilmesini ister. Bu örtünün üzerine Hacer el Esved taşı yerleştirilir. Örtüyü her kabilenin reisi bir ucundan tutar ve bir seviyeye kadar hep birlikte kaldırırlar. Sonra kendi elleriyle taşı alıp yerine yerleştirir. Tarihte bu olaya hakem olayı da denir.